Varmış. Hizmetlilerden birisinin çok mutlu olduğunu gören kral yanındaki vezirine demiş ki her şeyim var ama çok mutsuzum. Bu kadar mutlu olmasının sırrını merak ediyorum demiş. Efendim isterseniz ona doksan dokuz kuralını uygulayalım, neler olacağını beraberce görelim demiş. Vezir kraldan aldığı doksan dokuz tane altını hizmetlinin kapısının önüne götürmüş. Üzerine de bir not bırakmış. Bu yüz altın senin. Dilediğin gibi kullanabilirsin. Bunu gören hizmetli çok sevinerek eşiyle çocuklarıyla beraber birlikte altınları saymaya başlamışlar. Altınları saydıklarında altınların doksan dokuz tane olduğunu fark etmişler. Ve adamın günlerce bu bir eksik olan altın kafasını kurcalamış. Bu kralın da gözünden kaçmamış ve vezire merakla sormuş. O eskiden mutluluğu olan, gözlerinden ışıklar saçılan bu adam ne oldu da bu kadar mutsuz ve düşünceli? O zaman vezir demiş ki doksan dokuz tane altını var ancak o bir tane olmayan altınına odaklandı demiş. Efendim sizin de hayatınız öyle, sahip olduğunuz o kadar güzel şeyler var ki siz sahip olmadığınız küçük şeylere takılıyorsunuz. Sevgili canlar, aslında hayatımızda da Rabbimizin bize verdiği hayat hediyesinde sayısız zenginliklerle dünyaya geliyoruz. Sahip olduklarımıza bol bol şükreden olalım. Unutmayalım ki Rabbim ne diyor? Şükrederseniz ziyadeleştiririm. O halde biz de sahip olduğumuz her şeye bol bol şükredelim.